Güzelce yıka sebzeleri. Orada deliklinin içinde dursun. Suyu sıksın. Ben de etimizi çıkartayım. Ne yemek yapacaksın usta? Ha?
Anlamıyorum.
Bilmiyor musun? Elinde ne var malzeme?
Salatalık,
Salatalık mı? İyi bak bakayım, salatalık mı? Kabak. Başka ne koydun buraya?
biber, patlıcan.
Hmm, başka o ne?
Et.
Et. Çeşmemizi kapat. O zaman etli bir sebze yemeği yapacağız değil mi?
Evet de.
Tamam.
Etini istiyorum.
Hmm, tamam. Hayır, tamam. O eti de çek kenara. Bütün parçalardan birisini al şimdi.
Baba, elimi yıkayayım mı?
Heh. Hayır, daha eti doğradıktan sonra yıkayacaksın ellerini.
Salam gibi.
Gri de var diyor. Hadi bakayım.
Gri galiba bu etten istiyor. Ama vermeyeceğiz. Çünkü daha eti pişirmedik.
Evet dur bakayım. Ha tamam. Dikkatli koy, parmaklarına dikkat et. Hmm. Tamam. Heh. Aferin oğluma. Parmaklarına dikkat et. Evet. Tamam. Onu da ayır. Öbür eti de al şimdi.
Son bir tane et kaldı zaten.
Evet.
İyi mi?
<laughs> Çiğ et yenmez. Hadi çiğ. Şey yap. Aferin. Parmaklarına dikkat et sadece. Burada önemli olan parmakların. Et değil. Parmağını kesersen iyi olmaz.
Hı hı.
Hı.
Allah. Baba bu büyük mü oldu?
Yo yo, onu ben ayarlarım. Sonra bir daha doğrayacağım onu zaten. Az, hayır, az daha ortadan yap. Ortadan. Ha, tamam. Aferin oğluma. Patates elini al. Kaldır.
Aldım.
Hmm, şimdi onu soyacaksın.
Soy.
Şöyle. Ha. Öyle çekerek soyacaksın.
Tamam. Tamam. Böyle mi? Böyle mi?
Ha, çek. Çek kendine doğru.
Ee, olmuyor.
Olmuyor mu?
Oldu.
Hmm.
Şöyle mi olacak acaba?
Ben deneyeyim olmazsa.
Yok.
Patlıcanı deneyelim. Şimdi onu kabuğunun şey sapının oradan başla soymaya.
Sapı bu.
Şey patlıcanın sapının oradan.
Sapı burası.
Ha, buradan ucuna doğru yap. Böyle sapından tut. Patlıcanı şuradan tut. Şöyle.
Hı hı.
Ha, oradan yok. Buradan böyle bu tarafa doğru.
Oluyor.
Yap bakalım. Bu arada etimiz haşlanıyor. Değil mi? Sert olmasın diye. Ne yapıyoruz? Eti haşlıyoruz.
Zaten sonra
Ne oldu, olmadı mı?
oluyor da böyle olmuyor gibi.
Hı. Oluyor da olmuyor gibi, öyle mi? Evet, hayat öyledir bazen. Oluyor gibi gözükür, aslında olmaz. Evet. Acaba patlıcan çok mu oynuyor? Şeyin üstüne koy. Tahtanın üstünde yap. Tahtanın üstüne koy patlıcanı.
Koydum.
Hı. Şimdi onu ha ucuna kadar. Çok mu çöküyorsun acaba? Beraber yapalım. Serbest bırak elini. Bak gördün mü? Çok fazla kuvvet uygulamana gerek yok. Patlıcanı böyle dur. Dur. Tamam, bu yeter. Dur dur. Tamam, burası yeter. Patlıcanın her yerini soymazsın. Şerit şeklinde çok çöküyorsun. Çok. Fazla çökmeden bak. Çökmene gerek yok. Çok çöktüğün için olmuyor. Çevir. Çevir dur. Tamam. Yap bakalım. Hı. Şuradan devam et. Çok çöktürme. Çöktürme. Hiç. Ha. Ha. Bak oluyor. Bir daha. Bir daha.
Ama da şu.
Olacak. Çökme, çökme. Çöküyorsun. Çok çöküyorsun. Tamam, onu koy şeye, delikliğe.
Dur. Oy. Heh.
Süzgece koy onu.
Bunu
Evet. Öbür patlıcanı soyalım. Aynen. Soyulmamış olanı getir. Koy patlıcanı.
koydum.
Evet.
Hmm.
Çöktürmeden, fazla çöktürmeden. Çökme.
Hmm.
Çok çöktün. Çok. Az çök. Böyle elin sadece kaysın patlıcanın üstünde. Bak öyle çökmene gerek yok. Sadece elini kaydır. Tamam. Çevir patlıcanı, başka yere geç. Sadece kaysın. Heh, heh. Bak oluyor. Sadece kaydır. Aferin oğluma. Şöyle çevir. Hı. Bak.
Sadece biraz, sadece birazcık çok duruyor.
Tamam. Çok çöktürmene gerek yok. O ucunu şeye götür.
Öbür tarafı.
Şuraya bitir. O pat çöküyorsun bak, çok çökme.
Sadece azıcık çok.
Bir de e, şöyle heh. Yanlış yerden kuvvet uyguluyorsun. Tamam, o yeter. Onu da koy. Şimdi şimdi neydi bunun adı?
Patlıcan.
Patlıcan oradaki. Bu kabak.
Bak.
Evet. Şimdi dur. Öncelikle ne yapıyoruz? Kabağın başını ve sonunu kesiyoruz. E öyle değil, çok değil. Şeyin bit, sapın bittiği yerden bak, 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 bak bana bak. Sap nerede bitiyor? Ha, oradan düz aşağıya doğru. Aşağıya doğru.
Zaten şöyle.
Şöyle.
He.
Dur. Şimdi salatalık dilimler gibi dilimleyeceğiz. Böyle fazla büyük olma.
Dur.
Hayır hayır öyle ağaç keser gibi değil. Gene koyacaksın. Şu, dur ben sana şöyle şey yapayım dur.
Dur şöyle.
Bak çok bak şöyle yaptın mı? Patlıcanı iyi tut öbür şey kabağı iyi tut öbür eline. Böyle.
Allah.
Dur. Böyle ince ince çok kalın olmayacak. Tamam mı? Az daha sapını buradan tutarsan elini daha iyi kuvvet uygularsın bıçağa. Hah. Hah. Şu kalın olmayacak. Hah. Aferin. Kalın. Hı. Evet. Şimdi kalın.
Tamam.
Evet. Eşit dilimlere ayırmazsan aynı anda pişmez sebzeler.
Dur.
Evet. Birisi önce pişer, birisi sonra pişer. İyi olmaz. Sıra patlıcanda. Ama gene yanlış yapıyorsun. Bak çevir patlıcanı bir ilk önce. Doğrayacağın kısım ha elinden uzak kalsın bıçak. Tamam. Sapını kopar.
Oy. Ne?
Bak. Hayır. Sürt biraz. Biraz da kuvvet uygula. Bıçağı dik tut.
Ay.
Bu bıçağın ucuna doğru bas.
Heh. Oldu.
Tamam. Aferin.
Şimdi.
Şimdi ne yapıyorduk? Hayır. Önce yatay olarak bir böl ikiye. Hayır. Patlıcanı ikiye böleceğiz. Patlıcanı ikiye böleceğiz ortasından. Yatay olarak yatay. Ha, o elinle tuttuğun yerden bir yerden patlıcanı iki parça yapacağız önce. Ha. Evet.
Oy.
Sürt. Sürt. Hı. Tamam. Aferin.
Şimdi bunu böyle tutup
Şimdi ha böyle tutup öyle böleceğiz ama öyle, öyle olursa elini kesersin. Elini kesersin öyle. Hmm, şimdi onu nasıl yaparsın sen? Yatır bakayım yere bir. Şey yap. E, bunu dilim yap gene. Pa- şey gibi. Bak bak bana bak bana. Hayır hayır. E, şey gibi. Kabak gibi dilimle bunu. Biraz kalın dilimleyeceksin. Yatır gene. Tut elinle. Dilim olarak kes.
tuttum.
Kalın kalın. Heh. Tamam. Kes öyle. Kes öyle.
Ay.
Kes. Kes. Ha. Bir daha.
Böyle.
Evet. Parmaklara dikkat. Bir daha. Eline dikkat et. Eline di bak. E, parmağın olduğu yere bıçağın ağzına iyi bak. Tamam. Şimdi bu dilimlediklerini ortadan ikiye kes.
Şöyle.
Dilimler var ya dilimler. Dilim dilim. Heh. Onları ikiye kes. Evet.
E, parmağına dikkat et. Tamam. Bak ha işte benim yaptığım gibi oldu.
Zaten böyle zaten böyle olmaz.
Eline dikkat et.
Bir şey olmaz.
Tamam.
Bu
Onu da kes.
böyle ay.
Eline parmağına dikkat et.
Tamam.
Hı hı.
Al sana.
Tamam. Onları tabağımıza bir koy.
E,
Bak. Ya ne yapıyorsun? Öyle olmaz. Tabağa koy. Yemek yapıyorsun. Hani bu oyun değil. Böyle elini kolunu sallayamazsın sağa sola. Dikkatli olmak zorundasın.
bu.
Onu bir daha dilimleyeceğiz şimdi.
Keseyim mi?
Şimdi ne yapıyorduk? Sapını keseceksen önce kesecek olduğun tarafı diğer tarafa getiriyorsun. Hayır. Biberden kendin tutuyorsun. Ha. Şimdi sap tarafını biraz yakın kes sapa. Bak yoyma sebzeyi.
Tamam. Bu.
Biraz daha. Biraz daha sapından tarafı. Ha. Kes oradan, parmakları dikkat. Çökme. Bıçağı kalktır. Ha. Tamam. At o sapı lavaboya. Lavaboya sapı at. Hı.
Şimdi
Şimdi dilimle. Parmaklara dikkat ederek dilimle. Aferin oğluma.
oy.
Hı. Tahtanın biraz daha şöyle ucuna doğru getirir misin şeyi? Sebzeyi. Çok fazla güç harcıyorsun. Bak mesela ağırlığını şura verip kolunu ağrıtma. Gövdenle yüklenmene gerek yok şeye. Heh, tut öyle. Heh. Kolunu ağrır öyle. Biraz daha kalın kes. Hı. Parmaklara dikkat et. Evet. Aferin sana.
Baba, sana bir şey söyleyeyim mi?
Heh. Söyle.
Hani annemin telefonu var ya.
Heh.
İşte ben annemin telefonuna baktım. Red Bull'u açtım. Kaç bölüm açılmış söyleyeyim mi?
Hı.
dokuz bölümde açılmış.
Evet.
Az. Çok çok çok.
Dikkatini yemeğe ver. Doğru, bak doğradığına ver. Kalın, biraz daha kalın yap. Kalın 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 kalın. Heh.
Bu
Evet. Parmaklarına dikkat et.
şey ben
Ay, parmağına dikkat et.
dikkat ediyorum zaten.
Hı.
Geç.
Patates doğrayacağız daha ve sarımsak soyacağız.
Evet, sarımsak. Aslında baba sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Ben sarımsak sevmiyorum.
Sarımsağı genelde insanlar sevmez ama sarımsak ilaç gibidir. Sarımsağı ye, parmağına dikkat et. Parm- sarımsağı yeterince tüketirsen e, o senin vücudundaki bağışıklık sistemini güçlendirir. Daha az hastalanırsın.
Yani hiç hastalanmazsın demiyorum. Bak daha az hastalanırsın.
Allah. Düşüyor da az kalsın, yine de düşüyor.
Dikkat et parmağına. Şimdi ne oldu? Patatesleri ben dilimledim. Sen de böleceksin. Hadi bakalım.
Nasıl böyle böyle?
Önce patatesleri bu tarafa çekeceksin. Elinle, elinle patatesleri bir tarafa çek. Şuradaki ortada duranları kenara çek.
Bu.
Ortada duranları kenara çek.
Çekiyorum.
Hı. Ne yaptın şimdi? Ortadakileri tekrar ortaya birledin. Nerede çalışmayı düşünüyorsun?
Şu tarafta.
Orada çalışabilir misin sence? Sığar mısın oraya? Bence sığamazsın. O yüzden bebeğim sığdı da nasıl keseceksin orada?
Bak sığdı.
Kesemezsin işte.
Böyle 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 böyle.
İyi hadi kes bakalım madem öyle. Biraz daha büyük. Daha büyük. Gördün mü? Öbür patatese değdi bıçak. Büyük kes. Büyük kes, büyük. Daha büyük. Heh. Çalışma alanını devamlı tertipli düzenli tutmalısın.
Aa bak oldu.
Parmaklara dikkat. Parmak, parmak, parmak bak berideki. Heh.
Kayıyor musun da?
İyi bir çöksene biraz şeyle. Parmağına dikkat et. Böyle.
Heh. Bak gördün mü, değmedi.
Evet.
Ama eline değebilir şöyle bıçak.
Şimdi evet öbür patatesleri de küçült.
Bu mu? Olur bence.
Çök bıçağı. Hı.
Tamam.
Hı. Evet. Onu çevir. Patatesi heh, oradan böl ikiye. Ucuna doğru çök bıçağın. Şöyle bak. Heh. Sapına çökme. Sapına çökersen boşuna güç harcarsın. Devam et.
Bak. Bu nasıl? Böyle mi?
Öyle daha çok kayar işte bak. Ha. Düzgün tut. Heh. Çök. Tamam, aferin oğluma.
Bak böyle da daha iyi oluyor.
Eline dikkat et.
Oy.
Tamam. Onu yan çevir.
Böyle.
Yok. Diklemesine. Dur dur. Parmak. Böyle. Çök. Tutmadan çök. Ha tamam. Aferin. Ne yapıyorsun? Sarımsak mı soyuyorsun? Soyabildin mi?
Soruyorum.
Hmm, kolay gelsin.